Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde kritik bilgi geldi. Son halk arzlarımız içinde bulunan. Belki de en çok ilgi çeken şirketlerden bir tanesinin. Vişte madencilik üretimin tarihleri belli oldu. Katılım endeksi açıklandı. Katılım endeksine uygun nihayet. Son halk arzlarda katılım endeksi önemsenmiyor demiştik katılım endeksine uygun oldu. Bugün sabah saatlerinde belli olmuştu. Biz de sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bir hat bilgileri paylaşalım değil mi? Hani bu kadar önemsenen, hani bu kadar beklenen bir şirket. Tamam diyeceksiniz ki ya halka da ne kaldı? Hepsi taban gidiyor işte eksiye sarktı. Yeni gelen halka arzlar iptal oluyor. Halka arz olmak için sırada bekleyen şirketler konkorda da ilan ediyor. Yani halka arzları bir kurtuluş olarak gören şirketler de var içinde. Ama iyileri de var. Vişne madencilik bakalım bunlardan birisi olacak mı? VSNMD kısa kodu ile 3-4-5 Şubat gelecek hafta pazartesi salı çarşamba günü talep toplaması yapılacak. Yine bireysel eşit dağıtım. 37.44 kuruş fiyattan %20 iskonto uygulanmış arkadaşlar fiyat bu. Bireysel eşit dağıtım TBT bakiye kullanılamaz biliyorsunuz. Yani pazartesi günü sattığınız hissenin parasıyla pazartesi günü başvuru yapamazsınız. Çarşambayı beklemeniz lazım. Dediğimiz gibi katılım endeksine nihayet uygun bir şirket geldi. 24 milyon lot toplam lot sayısı 4.3 milyar 4.3 milyar TL'lik bir piyasa değeri var bu şirketin. 898 milyon TL'lik bir halka arz gelir olacak. %20.51 oranında halka açıklığa ulaşacak bu şirket. Yani güzel. 20 FK 176 Piyasa defterde yeri var. Ana pazarda işlem görecek. İlk defa bir ana pazar geliyor. Tera yatırım konsorsiyum lideri. Ve geldik en can canlı noktaya. Şuna bakar mısınız? Halka arzdan gelecek parayı nerelere nerelere kullanacaklarmış. Bakın %40-45'ini. Çelemli fabrikası, ham madde hazırlama tesisi, kurulum, tüm destek ekipmanları ve altyapısı için kullanacaklarmış. Çok güzel. %3'ü ile %7 arasını Çelemli fabrikası hidrolik kireç karışım hattı için kullanacaklarmış. Bu da güzel. %8'i 10'unu Narlı fabrikası kireç söndürme, sarım tesisi, büyük çuval dolumu paketleme, ambalajlama, ambalajlama tesisinde kullanacaklarmış. Silolar ve tüm ekipmanlar dahil. Bakın burası da güzel. %19-23 arasında Narlı fabrikası mikronize kireç öğütme hattı ve ekipman kurulumu için kullanacaklarmış. Ne ne? Zaten 800 milyon TL para. %20-25'ini de devam etmekte olan yeni yatırımların finansmanı amacıyla çekilen kredilerin kapatılması. Hadi bakalım. Tamam. Birçok para paradan yarıdan fazlası yatırıma gidiyor ama yani finansman için çekilen kredinin kapatılması faiz silinecekse güzel. Yüksek faizle çekmişseniz güzel. Yine de güzel. Son halkarızlar için de bence güzel bir şirket. Brüt halk arz gelinin %10'u ile 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacaklarmış. Önemli tarihlerden. Şimdi 898 milyonun hani 98'ini silelim. 800 milyonun %10'u 80 milyon. 80 milyonu ile 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulayacaklarmış. İlginç. Bakalım. Yeterli olur mu? Bakacağız. Arkadaşlar yurt içi bireysel %39.75 ayrılmış. Düşük değil mi? Yurt içi kurumsala %25, yurt dışı kurumsala %25, yüksek başvurulara %10 ve şirket çalışanlarına da %0.25 pay ayrılmış dağıtımda vişne madencilik üretimin halka arzında. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Bence hayırlı olsun diyelim. Gelecek haftadan itibaren belki de halk arzlarda bir toparlanma haftasına gireriz. Belki de son gelen halk arzlara bir göz ucuyla, ya kardeşim bak güzeller de varmış. Bak iyiler de varmış. İnşallah. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.